Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız ama önce piyasalara hemen bir göz atalım. Serbest piyasada dolar 17.96 liradan, euro ise 18.32'den güne başlamış oldu. Şimdi tabii küresel piyasalarda yarın Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi bekleniyor. Bu veri öncesinde tabii Fed'in politikalarına ilişkin belirsizlikler de sürüyor. Ayrıntıları konuşacağız. İç piyasada da önemli iddialar, önemli gelişmeler var efendim. Özellikle Rusya kanadı ve Türkiye kanadında yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş bizlerle efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen hafta beklentilerin üzerinde artan tarım dışı istihdam verisi gelmişti. Yarın ise enflasyon verisi bekleniyor. Nedir beklentisi şu Amerika Birleşik Devletleri kanadında enflasyon?
Beklenti biraz daha yani enflasyonun kalıcı bir enflasyon olduğu ve bunun çok kısa vadede çözülemeyeceği artık ortaya çıkmış durumda ve yarınki gelecek veriler de bunu destekleyecek. Benim gözlemlediğim bu. Bu kez FED ne yapacak? Yani asıl enflasyon rakamını beklememizin ve bizi ilgilendiren yanı FED buna göre bakarak ne yapacak? Yani yüksek bir enflasyonla, geçen aya göre daha yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalırsa Amerika Birleşik Devletleri, o zaman FED daha şahin bir politika izlemek zorunda kalacak. Yani o zaman 0,75 baz puan, 100 baz puan konuşulacak. Beklentilerin altında daha düşük bir enflasyonla karşılaşırsa o zaman 50 baz puan daha yatkın olacak. Bu da piyasaları daha rahatlatır bir açıdan olaya ortaya çıkacak. Ve buna baktığımızda da Türkiye'deki dolar TL kuru da ve Avrupa'da da buna bağlı olarak dolar euro kuru da buna göre biçimlenecek. Ve o nedenle enflasyon verisi çok çok Amerika Birleşik Devletleri açısından önemli. Yani biz piyasaları, faiz ve borsaları, hatta altını da ilgilendiren, yani yüksek bir enflasyon gelince ortaya ne çıkacak? Altın da bir onsunda düşme biraz oluşacak. Niye? Çünkü yüksek bir enflasyona karşı yüksek bir faiz beklentisi ortaya çıkacak. Ama bunların hepsine topyekün baktığımızda şu ortaya çıkıyor ki Amerika Birleşik Devletleri ve onun parası çok etkin ve çok önemli bir para olduğu için, rezerv para olduğu için Amerika'nın enflasyon verisi de, istihdam verisi de hepsi bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri çok yakından ilgilendiren veriler. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri rezerv paraya sahip olan bir ülke. Bu açıdan baktığımızda da işte bu Soçi toplantısıyla ortaya çıkan Kübra Hanım, gelişmeler de bu bağlamda aslında ortaya çıkıyor. Yani siz Soçi'de ne karar alırsanız alın, yani onun etkisi Türkiye ekonomisi açısından, Rusya ekonomisi açısından çok çok önemli olacaktır.
Hı hı.
Ancak Türkiye ekonomisi için çok da etkili olmayacağını yaşayarak bizler göreceğiz. Bunların ayrıntısını zaten biraz gibi geliyor bana.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan enflasyon verisi sizin de belirttiğiniz gibi altını çok ciddi oranda etkileyecek. Hemen bir altın fiyatlarına da bakalım, yatırımcısı merak ediyor. Dün sakin bir gün geçirmişti altın. Bugün ise şu anda altın ons fiyatı 1784 liradan işlem görüyor efendim. Gram altının fiyatı ise 1031 lira. Şimdi çok kısa altın yatırımcısına da değinelim. Özellikle gelecek karar sonrası biz altın düştüğünde çok sık panik satışlar yapıldığını biliyoruz ya da alımlar olduğunu. Yatırımcısı özellikle Eylül'de ne yapmalı altın için? Beklemeliler mi sizce?
Küçük yatırımcının beklemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani Amerika'da enflasyon bir şekilde önlenecek. Bu artık ortaya çıktı. Yani Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu bir şekilde önleyecek. Önlediği zaman altın daha değerli hale gelecek. Bu kaçınılmaz bir sonuç. O nedenle küçük yatırımcıya benim önerim gündelik altını takip etmesinler. Yani gündelik konuşan insanları takip etmesinler.
Evet.
Yani bir hafta önce söylediğini insanlar bir hafta sonra tam tersini söylememeli Kübra Hanım.
Hı hı.
Şimdi bazı arkadaşlar bunu yapıyorlar ve bu da küçük yatırımcının kafasını çok fazla karıştırıyor. Küçük yatırımcı, ben de aynısını yapıyorum. Yani ben günlük altının fiyatı, doların fiyatına çok fazla bakan birisi değilim. Çünkü gündelik bizi ilgilendiren, biz yatırım yapıyoruz. Küçük işte biraz birikimimiz var. O birikimimizi ihtiyacımız olduğumuz zaman bozduracağız. İhtiyacımız olduğu zamanki fiyat bizim için önemlidir. Yoksa bugün altın çok yükselmiş ya da düşmüş, o bizi çok ilgilendiren bir olay değil ki. O trading, yani bu işin ticaretini yapan insanları ilgilendiriyor. Onlar al-sat yapıyorlar. Ve küçük yatırımcı al-satçı olursa asıl tehlike odur. Orada da mutlaka kaybeder. Yani küçük yatırımcı günlük alım satım yaptığı zaman bu kaçınılmaz bir sonuçtur ve kaybeder. O nedenle küçük yatırımcının gündelik şeyleri takip etmesin, orta vadeye baksın.
Hı hı.
Orta vadede yani ben insanları hayatta yanıltmadım. Yani orta vadede altından kazanacaklarını çok açık şekilde göreceklerdir. O nedenle sakin olmalarını ben altın küçük yatırımcılarına öneriyorum.
Hı hı.
Peki şimdi gelelim, önemli bir iddia var ortada. Onu sizinle ayrıntılı bir şekilde konuşmak istiyorum ama önce hemen bir 5 Ağustos Cuma gününe gidelim. Neydi efendim? Cuma günü Soçi'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin bir araya geldi ama bu görüşme öncesinde yaşanan daha önemli bir olay vardı ki Putin burada Akkuyu Nükleer Santrali Türk şirketi devre dışı bırakarak adeta bir Rus üssü haline getirdi. Zaten bu birçok tartışmaya yol açtı. Türkiye tarafı da biraz bu noktada sessiz kaldığını görüyoruz. Peki nedir o iddia? Şimdi okuyalım. Evet, Rusya'nın Türkiye'de inşa ettiği Akkuyu Nükleer Santrali üzerinden bir para girişi yaptığı söyleniyor efendim. Projenin finansmanı için olduğu söyleniyor bu para girişinin genelde ve Rusya'nın Batı yaptırımlarını bertaraf etmek için bir para girişi sağladığını söylüyor. Türkiye üzerinden adeta Rus ekonomisine bir soluk borusu açıldığı söyleniyor Türkiye üzerinden. Bu iddiayı destekleyen neler var elimizde, onlara da bakalım. Bu gelişmenin hemen ardından Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati katıldığı bir programda Merkez Bankası'nın rezervlerinde artış görüleceğini söylemişti.
Yani,
Öyle de oldu efendim. Bunu da kim yazdı? Ekonomist Uğur Gürses yazısında kaleme aldı ve dedi ki Merkez Bankası'nın rezervleri Cuma günü 1.2.2 milyar dolar artarak 110.3 milyar dolara çıktı. Şimdi efendim neler oluyor? Yani Merkez Bankası'ndan bu giriş nereden geldi? Gerçekten bahsedildiği gibi Rusya üzerinden bir giriş mi söz konusu? Bir toparlayacak olursak iddiayı destekleyen şeyler mantıklı mı sizce?
şimdi geçen hafta da biraz buna değinmiştim.
Hı hı.
Yani bu bizim nükleer santralimizin Rusya yapıyor bunu. Burada da bir Türk şirket vardı. O Türk şirket resmen saf dışı edildi. Ve burada yani bunu ilgilendiren asıl konu Türkiye açısından bakınca Türkiye buradan buna ses çıkarmamasının temel nedeni Türkiye bir Rusya'dan bir 10 milyar dolar, 10, hatta bunun 5 milyar dolar daha artacağını, bir 15 milyar dolar, ileride de 30 milyar dolara kadar çıkacağı bir söylenti var. Yani bir para girişinde olacak. Rusya burada daha önce İran'ın yaptığını yapıyor. Şimdi İran'da yaptırımlara Batı tarafından zorunlu tutulduğu zaman Türkiye üzerinden paraklama işine girdi. Ve bunun sonucunda biz Halkbank davasını görüyoruz. Ve Halkbank davasının sonuçları hala devam ediyor. Ve o sonuçların ne olacağı da belli değil. Yani burada ben asıl önemli dikkat, yani biz bugünü hep konuşuyoruz ama bugün yapacağımız bir yanlış <clears throat> adımlar, atacağımız yanlış adımlar bizim geleceğimizde büyük sorunlarla karşı karşıya bizi bırakacaktır.
Hı hı.
Bugün hükümet sıkışmış, resmen dövize sıkışmış. Bu açık, her şeyden görünüyor. Yani Rusya'nın o adımına sessiz kalarak, o parayı gelmesini sağlayarak bugün dövizi seçime kadar baskı altında tutup işte o bizim söylediğimiz 22-24 lira, bazıları 30 diyor falan, oralara gelmesini engellemek. Ve o nedenle de bir Türk şirket orada tamamen saf dışı bırakılıyor ve tamamen Rusların denetimine bu bırakılıyor.
Hı hı.
Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bunu tartışmak gerekiyor ve bunun nükleer enerji kullanımı çok çok önemlidir ve nükleer enerjinin kendisi zaten sorumludur. Şimdi o sorumlu ya bir de üzerine bu tür parasal şeyler ve Batı'nın Soçi toplantısının sonrasında Financial Times'ta yazılan yazılara falan bakarsanız orada resmen Türkiye tehdit ediliyor.
Hı hı.
Yani siz Rusya ile bu tür ilişkilere girerseniz batılı şirketler, büyük şirketlerin hepsi işte bir şekilde Türkiye'yi terk eder deniyor. Yaptırımlardan bahsediliyor. Yani ki bu yaptırımlar daha önce yapıldı. Rusya ne yapıyor? Batı'nın yatırımlarını Türkiye üzerinden, siz çok güzel söylediniz, Uğur Gürses de aynı şeyi söylemiş. Yani bir soluk borusu açıyor. Ama o soluk borusunu Türkiye üzerinden açarken Türkiye'de bugünkü hükümet bugünü düşünerek işte seçime kadar gideyim biraz da belki de seçim kazanırım diye bakarak Türkiye'nin geleceğini tehlikeye atıyor.
Evet, kesin.
Bunların oturup konuşulması gerekiyor. Çok dış politikada yaptığınız bir yanlış 3 yılınızı, 5 yılınızı, 10 yılınızı bağlayacak yanlışlarla karşıya kalırsınız. Ruble olayına gelelim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği işte ruble ile biz Rusya ile ruble ticareti yapacağız.
Hı hı.
Şimdi orada da baktığınız zaman TL demiyor. Yani TL dese sorun Türkiye burada ben müthiş bir şey derim ve bu Türkiye'de gerçekten doların üzerindeki baskıyı ortadan kaldırır derim. Ama öyle değil ki. Ruble. Şimdi Türkiye ilk 7 ayda baktığınız zaman şöyle Rusya Federasyonu'ndan 32 milyar 111 milyon dolarlık ithalat yapmış. Şimdi bunu siz dolar üzerinden vereceksiniz. Dolar üzerinden değil de ruble üzerinden vereceksiniz. Ruble üzerinden verdiğiniz zaman rubleye ihtiyaç duyacaksınız. Rubleyi nereden bulacaksınız? İşte orada gene bir Rus kredi kartı, işte turizmden gelen bir gelir var. O turizm gelirlerinden gelecek şeyi kredi kartıyla şey yapacaksınız. Clearing dediğimiz o yani ikili anlaşmalar çerçevesinde yapılan ödeme takas işlemi yapacaksınız. O takas işlemi de Türkiye'yi tüm turizmciler buna dahil değil, şeyler dahil değil. Ve orada da sorun var. Yani bizim Kübra Hanım, sonuçta bizim dış ödemeler bilançosu sorunu böyle palyatif çözümlerle ve geleceğimizde siz gidiyorsunuz Batı'yla yaklaşıyorsunuz, yakınlaşıyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz Rusya'ya gidiyorsunuz. Rusya ile yakınlaşıyorsunuz. Bugün Rusya ile Batı arasında bir savaş var.
Bu savaş bizim dışımızda gelişen bir unsur ancak bizi de etkileyen bir şey. Burada Batı kesin kararını aldığı zaman siz Rusya ile bu kadar yakınlaşıp şey yaparsanız siz de aynı Rusya ile ki bunun şeyleri işte Financial Times'ta falan veriliyor. O tür yaptırımlarla karşı karşıya kalma riskiniz var. Yani bugünü 10-15 milyar dolar, bir de şeyden IMF'ten de para geldi deniyor. Şimdi bakanın şeyini dikkatlice inceledim. Diyor ki işte SDR diyor, biz diyor SDR çekeriz. Bu anda SDR 7 milyar 309 milyon dolar SDR zaten çekmişiz. Yeni bir SDR almışsak IMF'ten, bu IMF'ten resmen dış borçtur. Yani IMF üzerinden nasıl 2002'de bize 40 milyar dolar para verildiyse aynı bir borçtur.
Evet.
Yani her taraftan bir şekilde şey yaparak para bulmaya çalışıyorsunuz. Para bularak bugünkü sorunu biraz ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ama bu sorunlar ortadan kalkmaz. Sizin paranız rezerv para değil. Siz bu dış ticaret açığını vermeye 50 milyar doların üzerine çıkan bir ilk 7 ayda dış ticaret açığınız var. Biz Eylül'de modele geçerken yeni Türkiye modeli falan dendi. Ne olacaktı modelin sonucunda Kübra Hanım? Biz ticaret fazlası verecektik, öyle değil mi? Yani cari işlemler fazlası ya da ticaret fazlası verecek.
Hı hı.
Bunların hiçbirisi olmadı.
Evet, maalesef. Şimdi o zaman buyurun.
Artı
Buyurun.
başka bir şey daha var. Biz borçlarımızın %58'i dolar, %30 küsürü euro. Yani dolar ve euro ile borçlanmışsınız siz.
Hı hı.
Yani siz ruble yalnızca bu anlaşma Rusya'ya gerçekten bir nefes borusudur. Ama Türkiye'de nefesi daraltan bir, nefesimizi daraltan ve gelecekte de belki nefes alamayacağımız bir ekonomiyle karşı karşıya kalacağımız bir durumu ortaya çıkarıyor. Biz hep, ben bir yıldır aynı şeyi hep söylüyorum. Yani günlük palyatif çözümlerle biz bu sorunları çözemeyiz. 2-3 ayda dövizi işte Temmuz'da artışını engellediniz. Ağustos'ta engellediniz. Eylül, Ekim'i ne yapacaksınız? Yani sorun giderek, bakın giderek katmerleşiyor ve o sorun giderek daha da ağırlaşıyor. Yani o nedenle sorunu bugünden çözmeniz lazım. Bugün sorunu çözmeyip Rusya'ya yönelirseniz, yani ABD'nin parasını kullanıyorsunuz siz.
Hı hı.
ABD'nin treninden ineceksiniz. O da yalnızca Rusya ile Rusya'nın trenine bineceksiniz. Rusya sizin yakın komşunuz. Siz o paraları ödeyemediğiniz zaman rubleyle Rusya size ne yapacak? Dış, yani siyasi uluslararası ilişkiler okuyan uluslararası ilişkiler hocalarının bunlara cevap vermesi gerekiyor.
Evet.
Rusya sizden toprak da isteyebilir o zaman. Siz toprak verebilecek misiniz? Bu daha önce bakın aynı şey Rusya'ya Batı yaptı ve Rusya'nın elinden bazı toprakları Rusya'dan aldı.
Amerika'ya borcunuz olur. Amerika sizden gelip toprak isteyemez ama Rusya sizden toprak isteyebilir. Bunları da dış siyasetçilerin işte oturup bunları konuşması gerekiyor. Ve bunları konuşmuyor, başka işleri biz konuşuyoruz hep.
Hı hı. Peki Sayın Bakırtaş, şunu söyleyebilir miyiz? Diyelim ki bahsettiğimiz gibi Rusya ve Türkiye arasında bir para girişi oldu. Tıpkı 20 Aralık'taki gibi kurlarda bir ani geri çekilme yaşanır mı?
Yaşanmaz. Niye yaşanmaz?
Hı hı.
Çünkü biraz önce söyledim. Yani sizin doların üzerindeki baskı yalnızca dış ticaret açığı vermekten dolayı ortaya çıkan bir sonuç değil. Sizin dış borcunuz var ve dış borcunuz önemli oranda rezerv para dediğimiz dolar ve euro üzerinde. O paraları ödeyeceksiniz işte.
Hı hı.
O parayı nereden bulacaksınız? Bir yerden bulup ödeyeceksiniz. İşte onun için IMF'in kapısına gidiyorsunuz. Yani diyorum ki işte şeye kadar özel sektörün net ödemesi gereken 8,5 milyar dolar borcu var özel sektörün. Özel sektör bu parayı bir yerden bulacak. Şimdi sizde CDS primleri yükseldiği için 900'ler civarında CDS primleriniz olduğu için bunları yüksek maliyetli buluyor. Şimdi yüksek maliyetli bulunca bu şirketlerin TL'yi kazanacak, onu TL'yi ne yapacak? Dolara çevirecek, onu ödeyecek. Bunların hepsi bir sorun. Yani siz gündelik sorunlarla değil, Türkiye bakın biz hep şunu yapıyoruz. İçerideki ya parayı tutmaya çalışıyoruz. Onun üzerinden hep politika geliştirmeye çalışıyoruz. İşte özel sektörün ve yani şirketlerin ve gerçek kişilerin işte bir bankalarda bir parası var. İşte bunu kur korumalı mevduat yapıyoruz, şu yapıyoruz. Onu tutmaya çalışıyoruz. Ya da işte ikili ticaret anlaşmalarıyla işte rubleyle. Ya rubleyle yapsanız ne olacak? Rubleye ihtiyaç duyacaksınız. Rubleyi nereden bulacaksınız? Gideceksiniz ya Rusya'dan bir şey yapmanız lazım. İşte o bir Rusya kredi kartı var. İşte onu diyor kullanılacak. O da turizm gelirleri. Rusya'nın turizm gelirleri belli. Sizin 32 milyar dolar ilk 7 ayda açık vermişsiniz. İşte Rusya ile turizm gelirlerinizde 5 milyar dolar. 3 milyar küsür dolar da ihracatınız var. 8 milyar dolar kalmış geriye 24 milyar dolar rubleyi bulacaksınız bir yerden. Nereden bulacaksınız bu rubleyi? Bulamayacaksınız. O zaman gideceksiniz, dolarınızı bozdurup ruble alacaksınız. Bakın burada Rusya çok akıllı, Putin uyanıklık yapıyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Rusya kendi parasını aklayarak, kendi parasını Türkiye üzerinden kullanarak dolar elde edecek. Bu açık. Yani siz bunu göremeyecek kadar siyasi körseniz benim de diyecek bir şeyim yok.
Evet.
Yani Rusya gerçekten bir nefes borusu açıyor Türkiye üzerinde. Bakın Türkiye üzerinden gazını ne yapıyor?
Hı hı.
Pazarlıyor mu?
Pazarlıyor, öyle değil mi? Şimdi parasını da pazarlıyor. Ve hem yaptırımlardan uzaklaşıyor, yaptırımlardan şey yapıyor. Yani şimdi yapsa, dolar üzerinden yapsa Kübra'nın ne olacak? O parasına Batı blokaj koyacak, değil mi?
Evet.
Şimdi ruble üzerinden yaptığı için blokaj koyabiliyor mu? Hayır, koyamıyor. Ne yapıyor Rusya? Burada müthiş tereyağından kıl çeker gibi bizim bir sözümüz var ya, onu yapıyor. Ve biz de burada Rusya'ya müthiş bir alan açıyoruz. Ve Batı da bundan oldukça gördüğüm kadarıyla rahatsız.
Şimdi tabii bizler dolar, TL'yi ruble ile savunmaya çalışıyoruz ama izleyicilerimizden Emre Bey yazmış, çok da doğru yazmış, size de aktarmak istiyorum. Altının, gümüşün, daha doğrusu kıymetli tüm madenlerin bile değerinin dolarla ölçüldüğü bir ortamda biz dolarla savaş veriyoruz. Bu ne kadar mantıklı demiş efendim. Bir iddia daha var, onu da aktaracağım. Buyurun. Buyurun, siz devam edin.
Bakın size bir rakam vereyim. Yani alım satım yapıldığı için %200 üzerinden, yani günlük yaklaşık 6,5-7 trilyon dolar Türkiye'de bir para döner. Bunun %200 üzerinden %88,56'sı dolardır.
Evet.
Rus rublesi 0,8'dir. Türkiye'de 0,7'dir. İşte ortada, her şey ortada. Yani Amerikan parası dünyanın rezerv parası.
Hı hı.
O nedenle Amerikan ekonomisiyle eğer siz bir savaşa girecekseniz önce Amerikan ekonomisinin dolar egemenliğini kırmanız gerekir. Dolar egemenliğini kıramadıkça dünyada siz bu tür palyatif önlemlerle Emre Bey'in dediği gibi yapacağınız hiçbir şey yoktur. Bakın her şey dolara endekslenmiştir. Bu İkinci Dünya Savaşı ile ortaya çıkmış bir düzendir. Yalta Konferansı'yla Kırım'ın içinde olduğu bir Yalta diye bir yer vardır. Orada bir konferans yapılmış.
Hı hı.
Orada dünya bölüşülmüş ve Soğuk Savaş dönemine geçilmiş ve kapitalist dünyanın artık işte orada gene IMF'in kuruluş süreci, Dünya Bankası'nın kuruluş sürecinde bir White planı vardır, bir de Keynes planı vardır. Keynes planı kaybetmiştir ve Keynes kalp krizi sonucunda ölmüştür. İngiltere'nin egemenliği bitmiş, Amerika'nın egemenliği başlamıştır. Amerikan egemenliğini siz Rusya'yı yanınıza alarak, şu yaparak yenemezsiniz. Amerikan egemenliğini yenmeniz için farklı, dünyanın farklı teknolojiye girmesi gerekiyor ki aslında bir gün bunları konuşmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani biz ekonomiyi yalnızca finans üzerinden şey yapıyoruz.
Hı hı.
Finans bir sonuçtur. Yani sizin teknolojik üstünlüğünüz olmadığı sürece sizin paranızın da hiçbir anlamı yoktur. Bugün sizin ihraç ettiğiniz, Türkiye'nin ihraç ettiği yüksek teknoloji ürünler %3'tür. %3'ün olduğu yerde hiçbir şey yoktur. Orada da şimdi Çin ağırlıklı görünüyor. Orada da yanlış bir şey var. Çin'in ürettiği yüksek teknoloji ürünlerin hepsi Amerikan menşeli firmaların ürettiği ürünler. O nedenle Amerika'nın bile Çin'e karşı bir rakip olması bugünkü teknolojik ağırlıkta söz konusu değildir.
Bunun farkına Çin vardığı için Çin kendi markalarını falan yaratmaya çalışıyor. Bizler buralara yönelmeliyiz. O nedenle yani bugünkü yapıyı değiştirmek için, Amerika'nın şeyini kırabilmek için bunun teknolojik üstünlüğüne son vermeniz gerekiyor.
Evet, Sayın Bakırtaş.
Bugün Türkiye'deki bilim insanları nereye gidiyor? Amerika'ya gidiyor, öyle değil mi? Dünyanın herkesi Amerika'ya gidiyor. Onlar üretiyor, onlar uzaya gidiyorlar. Buyurun.
Evet. Şimdi süremizin de sonuna gelmek üzereyiz ama Engin Bey'in de bir sorusu var. Onu da önemli görüyorum. Size aktarmak isterim. Böyle bir Rusya-Türkiye yakınlaşması ve işbirliğinde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri bize yaptırım uygulamaz mı diye sormuş kendisi. Çok kısa yorumunuzu alayım, ardından kapanışa doğru gideceğim.
Financial Times'ta tam da buna değiniliyor. Bu ben önce Financial Times'ta okudum. Onun bir özette Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlandı. Hatta Cumhuriyet Gazetesi'nde alınmayan şeylerde biraz daha ağır ifadeler de var ve Türkiye'yi bu süreç devam ederse Türkiye'yi yani İran yaptırımları gibi, İran'a yapılan yaptırımlar gibi Türkiye'de yaptırımların gelmesi biraz kaçınılmaz gibi geliyor bana.
Hı hı.
O nedenle ben biraz önce ona dikkat çekmeye çalıştım zaten.
Evet.
Yani biz Rusya'ya bir nefes borusu sağlarken kendimize de nefes tıkama borusu açıyoruz aslında. O nedenle arkadaşım çok haklı ve eğer bu kadar yakınlaşma olursa burada bir Türkiye tercih yapmakla karşı karşıya kalacak.
Evet efendim.
Ya Batı NATO'yu ve onu tercih edecek ya da Rusya yolundan gidecek. Aslında Türkiye'de de böyle bir kavga var. Yani bir gün oraya gidiyor, bir gün buraya gidiyor. İkisini bir arada sürdürme şansınız giderek daralıyor.
Hı hı. Umarım Türk dış politikasında yapılan bu büyük hataları da vatandaş ödemek zorunda kalmaz diyelim efendim.
Umarım.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Tahsin Bakırtaş yayınımızı noktalıyoruz. Ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Bizleri takip etmeyi ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Mutlu günler.